Selamlar herkese. Ben İlterf'ten Harun Gürel. Her yönüyle Zyra'ya hoş geldiniz. Zyra orta koridorda ve destekte güzel olan bir şampiyon. Ben şu an destek oynuyor olacağım Batuhan'ın yanında. Batuhan'la bot play yapıyoruz. Bakalım her yönüyle Zyra'yı anlatmaya çalışacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Adımlarım kök salana dek
Ben bayağıdır oynamadım bu arada Zyra'yı. Orta koridorda benim daha çok hoşuma gidiyor açıkçası. Yani destekte e, çok fazla kitle kontrole sahip şampiyon olduğu için mesela bir trash Q attığında ölüyorsun direkt.
görünüş bazen anlaşılır.
Aşırı kırılgan şampiyon çünkü Zyra.
Hasar olarak diğer e, desteklerden daha güçlü olmasına rağmen o kırılganlığı çok sıkıntı yaratıyor.
Daha görecek çok
Aynen öyle. Şimdi Zyra'dan bahsetmeye başlayalım. Öncelikle pasifimiz öldüğümüzde sekiz saniyeliğine, e, maksimum sekiz saniye yani, yerde çiçek olarak kalmamızı sağlıyor. E, zaten öldüğümüzde göreceğiz. Bu çiçek olmak da bize şunu sağlıyor. sekiz saniye içerisinde kullanabileceğimiz bir yetenek olarak e, düz bir çizgi üzerinde rakiplere hasar verecek bir diken fırlatıyoruz ve bu diken rakiplere gerçek hasar veriyor.
adımlarım dikkatli.
Ayrıca pasifimiz de seviye atladıkça güçleniyor. E, başka hiçbir şekilde e, pasifimizin verdiği hasarı arttırmanın yolu yok.
Ayak basılmamış yollarda.
Batuhan da söylediği gibi aşırı yüksek bir hasarı olmasına rağmen e, ciddi anlamda da kırılgan bir şampiyon Zyra.
Orman pek çok sürprize gebe.
Ha. Ben eşya seçimi olarak destekte büyü hırsızın marifeti tercih ediyorum.
Ne karmaşık bir dünya.
E, bu şekilde hem en yüksek hasar sahip oluyorsunuz hem de gerçekten e, koridorda altın kazanımınızı da yükseğe çıkartabiliyorsunuz. Yeteneklerine değinelim. Zyra'nın Q'su şu şekilde kullanılan bir yetenek. E, bitkilere dahil etmeden anlatacak olursak bu şekilde kullandığımızda hasar veriyor. Olayı hasar diyebiliriz ve en çok hasar veren yeteneği de bu zaten. Asıl hasar kaynağınız olması için orta koridorda Q fullüyor olacaksınız.
Hadi
Ama destekte E yeteneği fullenir genellikle çünkü E yeteneğiniz de şu şekilde uzun bir menzili olan bir yetenek ve bu geçtiği alan boyunca herkesi yere sabitliyor. Ee, seviyeyi atlattıkça E yeteneğinizi yere sabitleme süresi artıyor.
orman pek çok sürprize
Şimdi bitkileri biraz sonra göstermemiz gerekecek.
daha görecek çok şey var.
Ops.
Hı.
Son olarak da, yani ultiden önce son olarak da W yeteneğiniz e, yere filiz koymanızı sağlıyor. Bu filizler öncelikle en çok işe yarayan noktası vizyon veriyor olması.
Çiçek işte.
Ben şu şekilde W'mu koyuyorum ve buranın vizyonunu kazanıyorum. Bir rakip eğer bunun üzerine basacak olursa iki saniyeliğine onu görünür kılıyor bu filiz. Ayrıca e, ben bu filizin üzerine yetenek kullanarak Q ya da E yeteneğimi kullanarak onu bir bitkiye çevirebiliyorum. Q yeteneğim ile birlikte kullandığımda oldukça uzun bir menzili olan ve güzel bir hasar veren e, bir bitkiye dönüşüyorum. E yeteneğim ile kullandığımda ise menzili Q'ya oranla çok daha kısa olmasına rağmen rakiplere vurduğunda yavaşlatan bir bitkiye dönüşmesini sağlıyorum.
Ayak basılmamış yollarda yürü.
Öncelikle e, W yeteneğiniz maksimum iki tane sizde kalabiliyor. Fakat haritaya toplam dört tane bitki koyabiliyorsunuz bekleme süresinde azalma e, çıktıktan sonra. W yeteneğinizin pasifi de size bekleme süresinde azalma sağlıyor ayrıca. yüzde on bekleme süresinde azalmaya kadar çıkartabiliyorsunuz bu şekilde. Aa, gank yedik.
Onların nefesini kes.
Çok güzel.
Hatta aldık da. Rammus da geldi.
Tohumlarım kök salana dek
Benim pek girme şansım yok oraya.
Neden? Sen alırdık aslında.
doksan.
<laughs> Sen öldün.
<laughs>
Ben de öldüm. Ya Kalista'ya tuttursaydım.
Oo.
İşte o çiçeğe dönüşme olayı ve onu düzgün kullanmak önemli.
Neyse, sıkıntı yok.
Ee, mekaniği biraz farklı, anında kullanamıyorsunuz. Ee, bir, beklemeniz gerekiyor o çiçeğe dönüşme animasyonunu. İkincisi de dönüştükten sonra da anında e, atmıyor. Böyle atarken biraz yavaş attığı için onu alışarak kullanmanız lazım. Ben az önce mesela berbat ettim. Kötü oldu o yüzden.
adımlarını dikkatle at.
Atması pek kolay bir e, yetenek atışı değil ama o zaten.
Ama tuttursaydım Kalista ölüydü şimdi, o yüzden üzücü.
Zaten o yüzden verdiği hasar biraz fazla.
Evet. Gerçek hasar veriyor baya. Ama işte kullanması e, zor.
Karmaşık bir
Alışması zor. Ve e, rakipler çok rahat bir şekilde kaçabiliyor bundan.
Hele Kalista gibi sürekli zıplayan bir karakter olunca.
Hadi biraz yaklaş.
Gelsene, Thresh burada sanırım.
Bir de gittim.
Aynen, orta koridordalar. Kalista gelirse direkt giriyoruz.
Görünüş bazen aldatıcı olur.
Tamamdır.
Önce çiçeği koymanıza gerek yok bu arada combo yaparken. Animasyon iptali sayılabilir belki. Yani tam olarak animasyon iptali değil ama diyelim bitki oluşturmak istiyorsunuz ama rakibin sizin bitki oluşturacağını tahmin etmesini istemiyorsunuz.
Basılmamış yollar.
Ee, önce E ya da Q yeteneğinizi kullanıp sonra W koyarsanız, o şekilde filizi ortaya koyarsanız da e, hızlı bir şekilde yapabilirsiniz bunu. Birazdan da göstereceğim zaten.
Ee, Rengar geliyor büyük ihtimalle bize.
Umut var eden bir bak.
Aynen. Rengar'ı keselim mi? Gelsene.
Dikenler. Gelin.
Çok iyi.
Çok güzel.
Gel Thresh.
Hazır ol. Sarmaşık.
Güzel. Bahsettiğim olay da şu. Q'yu atıyorum, ondan sonra W'ye basıyorum.
Daha görecek çok şey.
Ve böylece hızlı bir şekilde yapmış oluyorum bu olayı.
W yeteneğiniz mana harcamıyor.
Zarar
Ee, bekleme süresi de yok. Şöyle bekleme süresi yok. Belli bir sürede bir, on beş saniyede bir mesela şu an, e, bir tohum ortaya çıkartıyor. Ama bunu bekleme süresinden saymıyor oyun. Dediğim gibi iki tane, e, tohum elinizde bulundurabiliyorsunuz.
bize gebe.
Fakat haritaya koyabildiğiniz tohum sayısı dört. O yüzden, e, daha farklı olaylar da çıkartabiliyorsunuz. dört tane çiçek, daha doğrusu bitki ortaya çıkartıp devasa bir hasar verebiliyorsunuz mesela.
Kök salana dek
Ultinizi de anlatayım hemen. Ulti de şöyle bayağı büyük bir alanı olan yetenek. Bu yet-, e, yeteneği kullandığınızda, e, o alan çapında bir hasar veriyorsunuz.
ne ya.
Ayrıca iki saniye sonra da o alanda kalan bütün rakipleri havaya zıplatıyorsunuz. Geldim ona. Süper.
Vakti yaklaşıyor.
Süper. Ciddi anlamda iyi oldu bu. Ayrıca başka bir olayı da, e, ultinizi mevcut çiçeklerinizin, bitkilerinizin üzerinize atarsanız onları güçlendiriyor.
Sarmaşıklarından
E, saldırı hızlarını arttırıyor. Bu arada minyonları ittirmeden gittim. Ben ittireceğim minyonları.
Sen ittir, sen ittir.
Ve saldırı hızlarını arttırıyor bu şekilde. W yeteneğiniz rakibi görünür kılıyor dedim. Ama bu görünmezleri engelleme şeklinde görünür kılıyor mu emin değilim açıkçası. Senin bir bilgin var mı o konuda?
Ee, görünmezleri bastığı takdirde görünüyor mu bilmiyorum.
Hmm.
adımlarını dikkatli al.
Emin değilim.
Neyse onu deneriz. Maalesef o konuda bilgim yok. Çünkü Zyra zaten çok az oynanan bir şampiyon. Ee, internetten çok fazla bilgiye erişemiyorsunuz Zyra konusunda. Ben de kendi bildiklerim ve üstüne araştırdıklarım kadarıyla anlatıyorum şimdi size. Rün ve kabiliyet konusunda bu arada mutlaka Zyra rün, kabiliyet ve eşya dizilimleri videonu seyretmenizi öneririm. Orada orta koridor içinde, destek içinde kullandığım rün ve kabiliyetleri söylüyor olacağım. Bunu şu anki videoya dahil etmiyorum. Ben o şekilde yapmamaya karar verdim. Seyredilme oranının çok düşük olduğunu da farkındayım o videoların. Çünkü, e, direkt bilgi, bir, biri gelmiş oraya sana rün, eşya vesaire konusunda on dakika boyunca, e, konuşuyor. Bu sıkıcı gelebiliyor çoğu insana. Bunun farkındayım ancak eğer, e, videolara o şekilde erişmek istiyorsanız, pardon, rün ve kabiliyetlere erişmek istiyorsanız o videoyu seyretmenizi istiyorum.
Çiçek işte.
En azından altına görsel olarak paylaşıyorum. Videoyu tamamen seyretmenize gerek yok. Ben orada mantığını anlatsam da o şekilde de ulaşabilirsiniz.
Can benim
Şeyleri de belirtelim istersen. Ee, destek oynarken daha çok ne tarz saldırı gücü taşıyıcılarının yanına seçiliyor.
Öncelikle yetenek atışı kullanan e, nişancılarla çok iyi gidiyor. Çünkü siz yerine sabitliyorsunuz ve e, yetenek atışı kullanan karakterler de böyle çok rahatlıkla tutturabiliyor yeteneklerini. Zaten yetenek atışları e, normal direkt seçerek tıklama şeklindeki yetenekler oranla daha fazla e, hasar veriyor denebilir. Çünkü Riot Games hani e, ne kadar çok risk o kadar çok kazanç sistemiyle hazırlıyor şampiyonları. O yüzden genellikle yetenek şamp- e, yetenek atışlarına sahip şampiyonlar normal şampiyonlara oranla daha fazla hasar verme potansiyeline sahip şampiyonlar oluyor. Mesela Ezreal da bunlardan biri.
Az kaldı.
Süper. Çok iyi yetiştiniz.
Tohumlarım kök salana dek
Abi adam çok güzel attı sıçrayı.
daha görecek.
Thresh'in sıçra çok güzel değil miydi?
Aynen, ben de çok beğendim.
Gel orta koridoru alalım.
Tam şeyin üzerinden. Ha.
Bu arada kuleler bitkilerinizi tek atıyor. Bunun haricinde hiçbir şey tek atamıyor. Yani ejderha tek atamıyor. E, Vadinin alameti tek atamıyor. Baron tek atamıyor.
Ne karmaşık.
Çok kasmış bir şampiyon tek atabilir sanırım. Nasus'un Q'su falan. Tek atar herhalde. Denemedim ama
Emin değilim ondan.
ben de emin değilim.
Ee, sadece kuleler atıyor diye biliyorum ama.
Ya şey olarak değil ama belli bir e, canı var. Hani totem gibi değil mesela üç kez vurunca ölüyor şeklinde değil.
Basılmamış yollar.
Mesela şöyle göstereyim. Burada altta e, şu şekilde gözüküyor. üç tane bar gözüküyor ama e, rakibin hasarına oranla bu bar bir anda iki buçuk barda gidebiliyor. O yüzden tek atabilir diye düşünüyorum. Aa, bu arada bota geliyorum.
Dikkatli al.
Ben öldün mü?
Evet. Atabilmem gerekiyordu o ultiyi. Benim hatam.
Hadi sıçrattı.
Ah.
Ben de tutuştur atamadım.
Oluyor öyle. Yapacak bir şey yok. Anla ki.
Aynen. Bot tercih olarak bir saniye.
Şeyi hatırlıyor musun?
Bot tercih olarak gezgin çizmesi tercih edenler var. Çünkü zaten çok kırılgan bir şampiyon. Bari hani bu şekilde önüne geçelim. Ee, ayrıca E yeteneğinizi daha rahat kullanabilmek için, savaş başlatabilmek için gezgin çizmesi tercih edenler var. Ben İyoni çizmeleri tercih ettiğim oluyor ama zaten W'dan gelen bekleme süresinde azalma ile birlikte seviye yirmide bekleme süresinde azalmaya sahip olacaksınız. Mutlaka tavsiye ettiğim eşyalardan biri e, Zyra için Rylai.
Tohumlarım kök bekle.
Yani biraz agresif çıkmanız lazım Zyra oynarken çünkü agresif eşyalar çıktığınızda e, çok güçleniyor karakter. Hasar çok artıyor. Bu arada şu an deli gibi güneş vuruyor yüzüme, o yüzden e, kamera biraz kafayı yiyebilir, kusura bakmayın şimdiden. Bir bulutun falan önüne geçmesi lazım güneşin.
Daha görecek çok şey var.
Hatta ilk maske çıkan Zyra oyuncuları var ve ciddi anlamda iş yapıyor yani. Biliyorsun değil mi?
Hmm. Pek rast gelmedim.
Mesela şöyle bir şey yapıp e, nişancınızın minyonlarını çalabilirsiniz falan.
Ben aldım.
<laughs> Tabii ki ciddi bir tavsiye değil.
Evet. Nişancınız da çok sevinir buna yardımcı ol- olmanıza.
Gel keselim Eko'yu.
Ee, ultisi var.
Bir şey olmaz. Ya benimle oynuyorsun hani. Ultisi olsa da üç kere ultisi olsa da bir şey olmaz yani.
Umut vaat eden
O yüzden tereddüt etmiştim aslında da iyi oynadın.
Bu arada bu şakalaşmalar Batuhan'la olan videolarımıza özel bir durum. Batuhan'la ya birbirimize böyle çok laf atarız ya e, birbirimizin yanında kendimize överiz. Bu e, daha önce kanalı takip eden arkadaşlar varsa Batuhan'la bir sürü video çekiyorduk. Bu bi- biraz bizim geleneğimiz haline gelmiş bir şey. Eğlencesine yaptığımız bir durum yani. Yanlış anlaşılmasın.
Yok, kesinlikle yani yanlış anlaşılmasın. Şeyden bahsetmek istiyordum ben. Ee, Gambit'in efsane bot lane'i Ashe, Zyra. Hatırlar mısın?
Aynen Ashe ve Zyra çok güzeldi ya. E, o zamanlar hani meta full hiper carry'ler üzerindeydi. Bu arada ben öldüm. Bayağı da uzun bir menzili var bu arada pasifinizin. Mesela bayağı uzaktan az önce tutturdum. Ama dediğim gibi yavaş kullanılıyor. O da dezavantajı. Ee, rakipleriniz kolay bir şekilde reaksiyon gösterebiliyor. Dediğin olayı e, bu arada hatırlıyorum. O zamanlar full hiper carry'ler oynanıyordu. Vayne falan oynanıyordu. Ama e, Genja ve kimdi? Edward mıydı?
Evet.
Genja ve Edward e, o metayı tamamen yok sayarak Zyra ve Ashe oynanıyordu. İkisi de oynanmayan karakterlerdi.
Ne karmaşık
İkisi de zayıf karakterler olarak görülüyordu alt koridorda ve e, Gambit gerçekten bunları oynayarak harikalar yaratıyordu. O gerçekten güzel zamanlardı. Şimdi hatırladım, mutlu oldum yani. Ya Zyra ile ilgili çok fazla püf nokta yok açıkçası. Mesela animasyon iptali yok. Ee, Ahri'de mesela E sıçra yapabiliyorsunuz.
umut var.
Sıçra attığınız yerden E yeteneğinizi kullanmış oluyorsunuz. Zyra'da da yine aynı şekilde mesela E yeteneği belli bir animasyon gerektiriyor kullanırken. Fakat E sıçra yapamıyorsunuz Zyra'da. Yapmayı deneyin. Önce E yeteneğinizi atacaksınız, sonra sıçraya atacaksınızdır.
Çiçek işte.
Bitkileriniz e, minyon hasarını vesaire tanklayabiliyor. Altta fark ettiyseniz o bar e, tek tek gitmiyor da canı azalırmış gibi gidiyor. Ayrıca bitkilerinizin de belli bir süresi var. Kaç saniyeydi? Bir bakmam lazım.
Q yeteneğinizden gelen bitki on saniye boyunca, E yeteneğinizden gelen de on saniye boyunca hayatta kalıyor.
Çok şey.
Yani rakipler öldürmese bile e, orada ayakta kalmaya devam ediyor. Şöyle bir püf noktası var. Ben şimdi kullandım. Hatta göstereyim, yani çok sıkıntı değil, zaten koridoru kazandık. Şimdi dikkat edin, şu üstteki saniyesi. Kaç saniye daha hayat, e, hayatta kalacağını gösteren ibare. Ben ultimi kullandığımda bu süreyi sıfırlamış oluyorum. Bir, bitkim güçleniyor. Ekstra saldırı hızına kavuşuyor. Ayrıca da süresi sıfırlanıyor ve tekrardan e, bu süre yani sayaç başlamaya e, başlıyor. Başlamaya başlıyor diyecektim.
Adımlarını dikkatli al.
<laughs> Ha bu arada başka bir püf nokta da Zyra'yı Blitzcrank'e karşı oynayan, ciddi anlamda iyi bir şekilde oynayan oyuncular da var. Sen nasıl o kadar yüksek hasar veriyordun?
Ee, yüksek veriyordum. Çok da yüksek aldım nedense. Çok kazanınca biraz şey oluyorum.
Gaza geldin.
Cıvıtıyorum. Evet.
Evet, cıvıttın. Neyse, ben şunu söyleyecektim. Ee, Zyra'nın bitkileri, Thresh'in Q'su, Blitzcrank'in Q'su gibi yetenekleri engelliyor. O yüzden ben gerçekten böyle oyuncular tanıyorum. Sadece Zyra oynayan destek oyuncuları biliyorum. Blitzcrank'in Q'sunun önüne mesela, yani Blitzcrank'in ona Q attığını görüyor, anında şunu yapıyor. Ve e, Blitzcrank bitkiyi çekiyor.
Daha görecek çok şey var.
Böyle bir püf noktası da var karakterin. Hatta sezon beş bug'ı vardı. Pardon, sezon altı bug'ı vardı. Ee, sezon altı değişiklikleri ilk geldiğinde Thresh totemi çekebiliyordu. Ee, Adam e, Thresh totem at, pardon Q attığında totem koyuyordu önüne ve Thresh totemi çekiyordu. Çok ilginç bir bug'tı o. Rastladın mı sen hiç ona?
Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Yok. Güzel bir bakmış ama.
Zyra'nın en temel kombosu şu. E ve Q yeteneğinizi kullanıyorsunuz oraya ve W'ları, yani hatta iki tane W'yu birden kullanırsanız daha iyi olur. Ee, iki tane W'yu birden oraya koyuyorsunuz ve ultinizi basıyorsunuz en sonunda da. Yani bitkiler ortaya çıktıktan sonra da ultinizi basıyorsunuz. Maksimum hasarınızı bu şekilde vermiş oluyorsunuz. Bitkileriniz de bu şekilde e, işlevini yerine getiriyor. Eğer birini gafil avlayıp mesela ormanda yakalayıp yüksek bir hasar vermek isterseniz de şöyle bitkileri biriktirebilirsiniz. Tamamen bitkiler e, süresi geldiğinde, ki bekleme süresinde azalmaya ihtiyacınız var bunun için. dört tane filizi oraya koyduktan sonra, tohumu oraya koyduktan sonra dört tane e, bitkiyle maksimum hasarınızı verebiliyorsunuz. Bu arada Rengar da mı buradaymış? Bayağı iyiydi.
Aynen. Güzel oynadık.
Yakıyoruz bak.
Ne karmaşık.
<laughs> Verdiğim mesaj yakıyoruz kardeşim. Tam bir fişek bot lane.
Kurbanları kendini zeki sanıyor.
Aa, dodge'ladım.
Keseriz bu adamı.
Bence de keseriz.
Mahveden.
Sen öldün.
Aa. Heal'ım vardı. Bekleyeyim dedim de.
Sen niye bu kadar fazla hasar veriyorsun bu arada?
Orman bize kadar.
Ezreal iyi vurur.
E yeteneğinizin...
İnsanları ön yargısına rağmen.
Hı. Wow.
Trinity de bitti şimdi.
Ayak basılmamış yollarda yürü.
Güçlü.
Her türlü ölecek Gekko. Niye kastı anlamadım. Öldü bana.
Zararsız bir
<laughs> Yandı. Güzel yapmışlar o efekti.
Aynen.
Şeyden değil mi o senin aldığın?
Ee, ateş simgesinden sanırım ondan kaynaklanıyor.
adımlarını
E yeteneğinizin menzili bu arada cidden fazla. Hani e, takım savaşlarında çok etkili olabiliyor. Özellikle beşinci seviyeye getirdiğinizde bir nokta yetmiş beş saniye e, yerine mıhlama sağlıyor. Bu ciddi bir oran. E, yeteneklerinizi geliştirme konusunda dediğim gibi destekte ilk olarak E sonra Q fulllemek isteyeceksiniz çoğu durumda.
orman çok bize
Orta koridorda ilk Q sonra E fulllemek isteyeceksiniz. Ama destekte ilk E sonra W fullleyenler de var. Çünkü W fulllemeye başladığınızda bekleme süresinde azalma oranı artıyor ve yüzde ona ne kadar çabuk ulaşırsanız o kadar iyi diyebiliriz sanırım. Destek eşyalarını almayı unutmayın. Yani çok fazla yetenek gücüne de gitmeye çalışmayın.
daha görecek.
Morgana gibi düşünün. Mesela Morgana'da bir tane yetenek gücü eşyası olarak mutlaka Zhonya alıyorsunuz. Çünkü karakterin yapısına o uyuyor. Zyra oynarken de e, gerçekten hasar vermek üzerine oynadığınız için bir tane iki tane e, hasar eşyası mutlaka almanız lazım. Ama destek eşyalarında totemi, Zeke'in habercisini vesaire unutmayın. Bunlar da gerçekten işinize yarayacak eşyalar çünkü.
Hadi biraz yaklaş.
Zyra oynanabilir bu arada. Yani gerçekten oynaması keyifli ve e, güçlü bir şampiyon. Fakat dediğim gibi e, çok kırılgan.
Tohumlarım kök salıyor.
Eğer karşınızda Zyra'ya karşı e, oynamasını bilen birileri gelirse, yani Zyra'nın o kırılganlığını kullanmasını bilen birileri gelirse sıkıntı yaşayabilirsiniz.
Bekle.
Buna dikkat edin. Sonrasında sıkıntı yaşamazsınız zaten.
Ayak basılmamış yollarda yürü.
Yani çok kırılgan bir şampiyon olduğunu bilerek oynayın, oynayacaksınız.
Ben Rylai'yi şu yüzden seviyorum. Bir, Q yeteneğiniz ile e, rakiplere hasar verirken onları yavaşlatıyorsunuz. Sonrasında diğer yeteneklerinizi kullanma ihtimaliniz de artıyor. İkincisi de size verdiği can ile birlikte o kırılganlığınızı bir nebze önlemiş oluyorsunuz.
Dünya.
Bu şekilde yavaşlatmakta kastım.
Daha görecek çok şey. Orman
<laughs> Neler oluyor öyle?
Karşıda Rengar varken Ezreal oynamayı çok seviyorum.
Niye?
Ee, şey. İlk olarak e, çok iyi bir refleks gösterirsen kaçma şansın çok yüksek oluyor.
Hı hı.
Hani
Anladım demek istediğin şeyi. Yani ulti attığı anda eğer yere sabitleyemezse kombosunu yaptırmıyorsun.
bir de şey Frost gidersen, evet. Bir de şey gidersen e, Blue Ezreal build'ine yüksek bir armor çıkarsan yani tekleyemiyor kombosunu tamamlasa bile.
Hı hı. Tuttursa bile. Hı hı, anladım.
Evet. Ya, ya şu an öyle çıkmıyorum fakat hani eğer çok kasmış olsaydı rakip Rengar şeye giderdim. Blue Ezreal build'ine giderdim.
Gel bunu keselim.
vakti yaklaşıyor.
Biz bayağı güçlü bir alt koridor ikilisi olduk. Güzel kestin. Kesemedin mi yoksa? Ben kestim.
Aa, üzüldüm.
Adımlarını dikkatli at.
Neyse sen de. Aa, üzüldüm. Ne çıkabilirim şimdi ben buna? PsikoLol'ün yeni bot lane'i mi geliyor yoksa?
<laughs>
Guinsoo çıktım.
Bu arada e, pasifinizi kullandığınızda verdiğiniz hasar Rylai'den işlemiyor. Yani normalde e, zaten pasifler büyü olarak e, bu şekilde etkileri e, sergilemiyor diye biliyorum. Zyra'nınki de aynı şekilde isabet ettirseniz bile rakibi yavaşlatmıyor Rylai ile birlikte. Ben eşya dizilimi olarak bu şekilde eşya dizilimi yapmayı tercih ediyorum. Rylai'yi yani o kırılganlığınızı önlemek için almak gerçekten mantıklı olacaktır. Ee, fakat Rylai yerine maske de tercih edebilirsiniz. Yetenek gücü eşyası olarak maskeyi de şöyle göstereyim. Lanetli maske sonrasında hemen değil ama Liandry'nin eziyetine tamamlanacaktır. Ee, fakat acele etmeye gerek yok. Zaten koridorunuzu kazanmışsınız. Öyle ekstra bir hasara da ihtiyacınız olmayacaktır. Rylai, Zeke'in habercisi, muhafızların gözü, Mikael'in kazanı ayakkabı tercihi olarak gezgin olabilir. Eğer bekleme süresinde azalma e, tam olarak böyle yüzde kırk beşe ulaşmak istiyorsanız kabiliyetlerle birlikte. Ezreal senin üzerine sanırım Rengar.
Evet.
Tam olarak ulaşmak istiyorsanız ayakkabı tercihini de o şekilde yapabilirsiniz dediğim gibi.
Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Girmeye cesaret edemedi.
Aynen. Guinsoo mu aldın?
Evet.
Orman bile dönebilir sanırım Zyra. Yani oyun başında ne kadar güçlü olur bilemiyorum ama şu bitkilere tanklatma olayı sayesinde olabilir diyorum. Hiç hasar yemeden orman
Benim
Adımlarını
yaratıklarını kesebiliyorsunuz çünkü.
bir arkadaşım yapıyordu.
Ben de görüyordum. Yani orman Zyra. Ama hani yapmanın bir mantığı yok. Sırf ormanı dönebiliyor diye bir şampiyonu ormana almak çok mantıklı değil. Sadece yapılabileceğini söylemek istedim. Rengar sen de yine. Tutturamadık. Aynı zamanda e, base'deki çeşme denen olay da tek atıyor bitkilerinize. Onu da unutmamak lazım. Kule ve fountain. Çeşme. Çeşme mi deniyordu? Ne deniyordu buna?
Fountain çeşme, evet.
G G.
G G.
Böyleydi. Yani Zyra destekte güzel ama mutlaka tanıdığınız biriyle oynayın derim. Oynuyorsanız çünkü ciddi anlamda kırılgan. Bu arada yeşil ekran yıkılmış. Oyun sırasında fark etmedim. Kusura bakmayın. Ee, orta koridorda oynuyorsanız da çoğu şampiyona karşı inanılmaz güçsüz olacaksınız. Çünkü orta koridora çoğu zaman suikastçı şampiyonlar geliyor. Zed, Ahri, Syndra, e, Talon falan. Yani gelen çoğu <laughs> şampiyon size tek atabilme yeteneğine sahip şampiyonlar olacaktır. Üstüne bir de baskınlara karşı da çok zayıf olacaksınız. Çünkü kaçma mekanizmanız da yok. Tamam, hasarınız ciddi anlamda çok yüksek. Özellikle yetenek gücü eşyaları kastınız diyelim. Full A P Zyra oynadınız. Takım savaşında öyle bir hasar veriyor olacaksınız ki karşınıza hiç kimse duramayacak ve bu alan hasarı olduğu için çok fazla etki yaratıyor olacaksınız. Fakat hiç kaçma mekanizması yok. İnanılmaz kırılgan bir şampiyon. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor oynarken. Püf noktaları bu şekilde de diyebilirim. Yani anlattığımdan daha fazlası var mı bilmiyorum ama en büyük püf noktası Q ya da E yeteneğini kullanıp sonra W'yu ortaya koymak. Kombosu da videoda anlattığım şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Bu arada şunu söylemeyi unuttum sanırım. Açıklama yapmayı unuttum. Bundan sonra e, her yönün serisini çekerken alfabeye göre A'dan Z'ye şeklinde değil. Mesela A tarafından üç video, sonra Z tarafından üç video, A tarafından üç video, Z tarafından üç video şeklinde çekiyor olacağım. Bundan sonraki iki videoda Zilean ve Ziggs olarak olacak. Bu şekilde e, Alfabenin sonunda kalan şampiyonlara da biraz sevgi gösterebiliriz diye düşündüm. Anketi yapmıştık zaten. Bayağı ezici bir oylama üstünlüğüyle bu şekilde yapılması kararlaştırılmıştı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.